Selam dostlar. Bugünkü dersimizde Photoshop'ta seçim yapma yöntemleri ve kesme işleminden bahsedeceğiz. Burada birçok farklı teknik kullanacağız. Renk aralığı yöntemini kullanacağız. Çokgen kement aracını kullanacağız. Sihirli silgi aracını, hızlı seçim aracını, kalem aracını kullanacağız bu dersimizde. Hemen dersimize başlayalım. Ctrl 0 ile görsele biraz yaklaşıyoruz. İlk önce bu sağ tarafta araçlar bölümünde olan kement aracında çokgen kement aracımız var. Bunu kullanacağız. Şimdi gördüğünüz üzere şu şekilde bakın bu şekilde seçimler yapıp kesimimizi yapabiliyoruz. Sadece bulunduğu noktaları belirliyorum ve onların üzerine geliyorum. Son uç noktayı birleştirdikten sonra seçimimiz gerçekleştirilmiş oluyor. Ctrl J ile beraber kesimimizi bu şekilde yapmış oluyoruz. Bununla beraber farklı bir yöntem olarak da manyetik kement aracı var. Bu da bakın başlangıçla itibariyle görseli bu şekilde akıllı yöntemlerle takip ediyor. Eğer hata yaparsa siz ona yardımcı oluyorsunuz. Mouse'unuzun sol kliğiyle yardımcı oluyorsunuz ve gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Bu tür görsellerde pek kullanılmıyor. Çünkü bazen hata yapabiliyor. Bakın son noktayı koyuyorum. Genelde iyi seçimler yapıyor ama hata yapabiliyor. Daha ideali bir önceki kullandığımız yöntemdir. Ama bunun da var olduğunu göstermek amacıyla bunu da bu şekilde gösterdim size. İşlem bittiği anda seçim gerçekleşiyor. Katman 1'in üzerine geliyoruz ve Ctrl J ile bunu kesiyoruz. Bu ilk başta kullandığımız teknik bu gibi görseller için daha iyi sonuç veriyor. Burada bir görselimiz var bakın. Hızlı seçim aracını kullanacağız ve bu şekilde görselimizin üzerinden gelerek seçimimizi gerçekleşiyoruz. Mouse'umuzun sol kliğiyle beraber seçimimizi gerçekleştiriyoruz. Eğer hatalarımız veya eksiklerimiz varsa, mesela şuradan dışarı çıktıysak hiç önemli değil. Klavyede alt tuşuna basıyoruz ve buraya gelip mouse'umuzun soluyla yine buraya gelip bu bölümleri düzeltmeye çalışıyoruz. Bakın hatalı yerler var. Bakın yine hata yaptık burada. Hiç problem değil. Bu sefer ileri anlamda bir seçim yapacağımız için mouse'umuzun solunu zaten direkt kullanıyoruz. Burada artı seçili bakın. Şu anda mouse'umuzun soluyla beraber bu işlemi yaptık. Seçimimizi yaptık. Diyelim buradan taşırdık seçimimizi. O zaman ne yapacağız? O zaman alt tuşuna bastığımız zaman şurası eksi olacak. Bakın klavyede alt tuşuna basıyorum. Seçim eksi oluyor ve bu bölümü buradan çıkarabiliyorum. Ya da direkt eksi olan bölüme basaraktan yani mesela şuraya basaraktan bakın Örneğin taşırdık. Eksiye basıyorum ve buradan düzeltme işlemimi yine yapıyorum. Bu kadar kolay. Bunun haricinde nasıl bir yöntem olabilir? Ctrl D ile beraber çıkışımı yapıyorum. Hızlı seçim aracı yine kullanıyoruz. Ve burada bakın özne seç diyoruz. Kendisi otomatik olarak Photoshop kendisi bir seçim yapıyor. Seçimde bazen aksaklıklar olabiliyor yine. Mesela şu bölümlerde gördüğünüz üzere aksaklıklar olmuş. Bunu da yine biz manuel olarak seçimden böyle bu şekilde düzeltmeler yapabiliriz. Gerek gördüğümüz yerlerde düzeltmeler yapabiliriz. Örneğin şurada biraz daha dışarı tekrar artıya basıyorum ve burada bu bölümleri tekrar seçime dahil edebiliyorum. Ctrl 0 yapıyorum. Görselimden uzaklaşıyorum. Ctrl J ile bir kesim yapıyorum. Seçimin nasıl olduğunu görmek için de bu şekilde bakabiliyorum seçimime. Seçim oldukça başarılı olmuş. Hızlı seçim aracıyla da otomatik özne seç yöntemiyle de seçimler yapılabiliyor. Kesim işlemleri yapılabiliyor. Bu bölümü de kapatalım isterseniz. Hangi yöntemle yapabiliriz başka? Kalem aracını kullanabiliriz. Bakın kalem aracıyla beraber görselimize biraz daha yaklaşalım. Çok yaklaşmayalım. Kalitesi düşük bir görselimiz. Bakın çözünürlüğü düşük olduğu için fazla yaklaşmamıza gerek yok. Klavyede kontrol tuşuna basıyorum. Ve bunu biraz geri çekiyorum. Yani hata yaparsak eğer kontrol tuşuyla beraber bir miktar geri çekebiliriz. Azıcık ileri itebiliriz. Bakın burada aslında bir hata yapmadık. Şu dolgudan dolayı bizi yanıltıyor. Hemen dolgumuzu kapatıyoruz ve devam ediyoruz. Uç noktaya geliyoruz. Uç noktalara yine geliyoruz. Şu noktaya geliyorum. Şu noktaya geliyorum. Şuraya geliyorum. Özellikle geometrik şekillerde bu şekilde kolaylıklar sağlayabilir. Eğer bir ovallik olursa da o da problem olmuyor. Onu da göstereceğim ben size. Mesela şurada bir ovalliğimiz var. Şu anda ne yapacağız? Hiç problem değil. Şöyle şu şekilde hafif bir ovallik vererek bu seçimi yapabiliriz. Klavyede alt tuşuna basıp şu bölümü şuraya çekiyorum ve devam ediyorum işlemime. Ta ki şu noktaya kadar devam ediyorum. Ve buraya gelince de yine hafif bir ovallik veriyorum. Klavyede tekrar alt tuşuna basıyorum. Şu beyaz noktaya geliyorum. Ve onu buraya çekiyorum. Mavi noktaya çekiyorum. Ve bu şekilde işlemim gerçekleşiyor. Ctrl 0 ile uzaklaşıyorum. Ctrl Alt ve Enter tuşuna basıyorum. Ctrl Alt ve Enter tuşuna bastığımızda seçimimiz gerçekleşiyor. Ctrl J ile beraber kesimimizi yapıyoruz. Kesimimiz üst kata gelmiş oldu. Böylelikle düzgün bir kesim yaptık. Şu bölümlerde problem yok. Bunların ovalliğini de vermiş olduk. Yani kalem aracıyla da bir kesim ve bir seçim yapabiliyoruz.
Bunu da kapatalım. Burada bir görselimiz var. Burada farklı bir teknik kullanacağız. Hangi tekniği kullanacağız? Burada seç bölümüne geliyoruz ve renk aralığı bölümüne geliyoruz. Şuradan bir ayar yapmamız gerekiyor. Bakın. Buradan bir ayar yapmamız gerekiyor. Hemen şu bölümü işaretliyoruz. Buraya geliyoruz ve buradaki düz zemine işaret koyuyoruz. Daha sonra şurada aralık bölümü var. Buradan bir ayar yapmamız gerekiyor. Bakın şurada şu beyazlıkların olmaması gerekiyor. Burada seçimi etkiliyor bu beyazlıklar. Onun için burada iyi bir ayar yapmamız gerekiyor. Şu siyahlık istediğim bir siyahlık. Şu bölümlerden artı ikonuna basıyorum ve şu bölümlerden temizleme işlemi yapıyorum. Bakın buralarda problemler görünüyor. Buraları temizlemeye çalışıyorum. Şuraları temizlemeye çalışıyorum. Buralarda temizleme işlemleri yapıyorum. Şunu kenara çekelim. Temizleme işlemimiz gerçekleşti. Bu bizim için yeterlidir. Belirsizlik durumunu 46 olarak ayarladık. Burası siyah oldu. Bizim için istediğimiz bir sonuç. Bu bölümler beyaz oldu ve tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz üzere seçimimiz gerçekleşiyor. Arka planı düz olan görsellerde bu kesim işlemi de son derece işe yarayabiliyor. Burada renk aralığı yöntemini kullanıyoruz. Bu seçim gerçekleşti fakat biz bu seçimini istemiyoruz. Bunun tersini istiyoruz. Şuradaki kilidi kaldırıyoruz. Seç bölümünden ters diyoruz. Seçimin tersi gerçekleşiyor. Ctrl J ile bir kesim yapıyoruz. Bu bölümü artık kapatabiliriz. Universal renk konularından solid rengi seçiyoruz ve buradan farklı bir renk seçiyoruz. Örneğin pembe tonu ben istiyorum. Pudra rengi olabilir. Bunu arka plana getiriyorum ve gördüğünüz üzere arka planımız değişmiş oldu. Her iki görseli seçiyorum. Ctrl G ile beraber grup yapıyorum. Buraya gözünü açıyorum. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Çok başarılı bir şekilde arka planı temizlemiş olduk. Bu da bir yöntem. Renk aralığı yöntemini kullandık. Seçim ve kesim işlemini yapmış olduk. Burada bir görselimiz var. Bunu hızlı şekilde nasıl seçeceğiz? Farklı bir yöntem olan silgi aracından yararlanacağız bu sefer. Bakalım başarılı bir sonuç elde edebileceğiz mi? Her görselde çok iyi bir sonuç elde edemeyebilirsiniz silgi aracında. Ama bu da bir seçim için kullanılan, aktif kullanılan bir araçtır. Sihirli silgi aracını kullanıyoruz. Tek tıkla beraber arka planı gördüğünüz üzere siliyor. Bazen şu gölge bölümleri farklı renklerde oluyor. Buraya gelip tek tıklarsanız bu bölümü temizlemiş oluyor. Görselde arka plan fonu düz olduğu için ve görsel renginden farklı zıt bir renk olduğu için seçim işlemi hızlı şekilde ve başarılı şekilde sonuçlandı. Bunun testini hemen yapalım. Bir solid renk ekleyelim. Koyu renk ekleyelim. Tamam diyelim. Arka plana bunu getirelim. Burada bir hatalarımız var. Tekrar görselimizin üzerine geliyoruz. Yanaşıyoruz görselimize. Tekrar tıklıyoruz bu bölümleri de.
Ctrl 0 ile uzaklaşıyoruz. Büyük bir oranda başarılı şekilde işlemi yapmış oldu. Tabi siyah renk, özellikle siyah fonu seçtim. Bazı kusurlar olabilir. Eğer kusurlar varsa yine buradan normal silgi aracına dönüp ufak tefek böyle müdahaleler yapabilirsiniz. Örneğin şuralarda problemler var. Sertliğini de biraz arttıralım. Şöyle düzeltmeler yapabilirsiniz. O zaman daha güzel görünebilir. Bakın bu şekilde düzeltmeler yapabilirsiniz. Şu altta problemimiz vardı, bir açık rengimiz. Bu şekilde düzeltebilirsiniz. Şu kenarlıkları da yine ufak tefek müdahalelerle temizleyebilirsiniz. Az önce kullandığımız renk aralığı yöntemi bunda çok işe yarayacaktır. Çok başarılı sonuçlar verecektir. Daha temiz bir kesim işlemi yapacaktır. Gördüğünüz üzere kesim işlemimiz bitti. Bunda da hangi tekniği kullandık? Sihirli silgi aracını ve silgi aracını kullanarak kesim ve işlemini yaptık ve seçim işlemini gerçekleştirdik. Burada bir görselimiz var. Sihirli silgi aracını burada deneyelim. Bakın burada sihirli silgi aracını deneyelim. Sihirli silgi aracını alıyoruz. Tek tık yapıyoruz. Birer tık daha yapıyoruz. Şu bölümlerde problemlerimiz var. Onları düzelteceğiz. Şu bölümlerde sorunlar olursa normal silgi aracına dönüyorsunuz. Ve bu bölümleri temizliyorsunuz. Saç bölümlerinde problem oldu. Bunu nasıl düzelteceğiz? Ondan bahsedeyim size. Bakın saç bölümlerinde yine sorunlarımız oldu. Bunları yine silgi aracıyla etrafından geçerek düzeltmeler yapabilirsiniz. Bundan daha iyi bir yöntem var mı? Tabii ki var. İşte silgi aracını alalım. İlk önce şöyle kenarlardan müdahaleler yapalım. Görselimize ufak ufak müdahaleler yapalım. Daha karmaşık bir görselde başarılı sonuç elde edeceğiz şimdi. Onu göstereceğim size. Renk aralığı yöntemi pek kullanamıyoruz. Çünkü renklerimizin ikisi de açık. Kullanabiliriz ama çok iyi sonuç almayabiliriz. Daha etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Çok daha zor bir saç. Açık renkler var. Birbirine çok yakın renkler. Çok daha problemli. Bakalım bunu başarabileceğiz mi? Hızlı seçim aracını alıyoruz. Özne seç diyoruz. Özne seçimle beraber bir seçim gerçekleşiyor. Şimdi burada şurada bazı ilaveler yapabiliriz seçime. Bakın mesela şu bölümleri ilave edebiliriz. Sonradan bunları çıkaracağız zaten. Genel olarak yeterlidir bizim için. Şu aralarda bir problemler var. Onları da düzelteceğiz. Şimdi özne seç ve maskele bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere problemlerimiz var. Şu bölümün seçili olduğundan emin olun. Burada da kaplama olduğundan emin olun görselin. Şimdi düzeltmeler yapacağız. Bakın şu bölümlerde problemlerimiz var. Fırçamızı alıyoruz. Boyutunu biraz arttırıyoruz. Şu bölümlere gelip şuralarda düzeltmeler yapıyoruz.
Saçların olduğu şu noktalarda gördüğümüz yerlere müdahaleler yapıyoruz. Bu şekilde sonuç başarılı olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Saç aralarını temizleyecektir bu yöntem. Bunu normal diğer az önce gösterdiğim yöntemlerle yapmamız imkansız. Ama bu çok başarılı bir yöntemdir. Genelde kullanılan yöntem de budur. Son yıllarda bakın bu şekilde düzenlemeler yapılabiliyor. Şuraları şey yapalım. Şu bölümleri biraz temizleyelim. Şu saç aralarına giriyorum. Buraları temizliyorum. Şu bölümlerde var yine. Şuralarda beyazlar var. Onların aralarına giriyorum. Bu şekilde temizlik yapıyoruz. Şu parmak aralarına biraz girelim. Evet, şimdi bir seçimimize bakalım nasıl oldu. Saç iyileştir diyoruz. Tamam diyoruz. Seçimimiz gerçekleşti. Şu an bir kesim yapalım mı? Şurada problemlerimiz var. Bunları ilave edelim isterseniz seçime. Şöyle dokunalım. Düzelsin bu bölümler. Şurası dokunalım. Şu bölümleri seçimden kaldırmak istiyorum. Alt tuşuna basıyorum. Şu araya giriyorum. Şöyle hafif yumuşak dokunuşlarla beraber araya giriyorum. O bölümü, şu bölüme giriyorum. Miktar. Alt tuşuna basıyorum tekrar. Biraz sorunlu yerler. Bunları olmadı şeyle düzeltebilirsiniz. Burada kement aracı var mesela. Kement aracı ile beraber eksi de şu anda artıya ilave edip şu bölümü şu şekilde seçime dahil edebilirsiniz kement aracı ile beraber. Şu bölümü dahil edebilirsiniz. Bakın kement aracı oldukça işe yarıyor bu gibi durumlarda. Şurada bir alan görüyorum. Bunu dahil edebilirim. Başka dahil etmek istediğim yerler var mı? Şu orta alanı dahil edebiliriz. Seçimim gerçekleşti. Seçim büyük oranda gerçekleşti. Ctrl J ile bir kesim yapmak istiyorum şu anda. Onu yapalım. Gerçekleştirelim. Ctrl J ile beraber kesimimizi gerçekleştirdik. Ne kadar başarılı olduğumuzu test etmek amacıyla solid renk ekleyeceğiz. Burada farklı bir renk ekleyelim. Örneğin şöyle bir renk ekleyelim ve tamamı tıklayalım. Evet, arka plana getirelim. Evet, büyük bir oranda başarılı oldu seçimimiz. Tabii ufak tefek hatalarımız oldu ama hızlı çalıştığımız için bu kadarlık olur. Genelde saç aralarında iyi sonuç verdi diyebilirim. Çok zor bir seçimdi bu. Daha kolay bir seçim yapalım. Örneğin bu seçimi yapalım. Özne seç diyorum.
Seç ve maskele diyorum. Gördüğünüz üzere seçim gerçekleşti başarılı şekilde. Tamam diyorum. Burada bir maske ikonuna basıyorum. Bu sefer farklı olarak maskeye bastım. Gördüğünüz üzere seçimimiz gerçekleşti. Hemen bir solid renk seçiyorum. Şöyle bir koyu bir mavi seçiyorum. Tamamı tıklıyorum. Arka bölüme getiriyorum. Gördüğünüz üzere seçim de gerçekleşti. Ufak tefek hatalar var yine. Bunların olmaması için işlemlerimi geri alıyorum. Şimdi seçim gerçekleştikten sonra özne seç bölümüne gelince o hataları şimdi düzeltmemiz gerekiyor. Nerelerde problemlerimiz var bakalım. Şu bölümde problemlerimiz vardı. Şu saç bölümünde vardı. Şöyle hafiften üzerinden geçelim. Şu bölümde problemimiz var. Onu düzeltelim. Evet, saçların üzerinden zaten geçtik. Evet, bu şekilde tamamlayabiliriz. Ve tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz üzere seçimimiz gerçekleşti. Seç ve maskele dedik. Maske işlemimiz gerçekleşti. Şimdi solid rengimize geliyoruz. Buradan bir rengimiz var, seçiyoruz. Arka plana atıyoruz. Gördüğünüz üzere seçimimiz gerçekleşti. Problemimiz yok. Gayet başarılı bir seçimimiz gerçekleşmiş oldu. Şimdi şu bölümü isterseniz sağ tıklayıp katman maskesini uygula diyoruz. Ve görüyorsunuz maskeli halden normal hale dönmüş oldu bu şekilde. Ve arka planı değiştirmiş olduk başarılı bir şekilde. Bugünkü dersimizde seçim yapma yöntemleri ve kesme işleminden bahsettik. Renk aralığı yöntemiyle seçim yapmak ve arka planı değiştirmekten bahsettik. Çokgen kement aracından bahsettik. O şekilde seçim yapmak ve kesim yapmaktan bahsettik. Sihirli silgi aracından, hızlı seçim aracından, kalem aracından yararlandık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.